Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bu eğlenceli oyunu oynayacağız. Hemen lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, oyuncularımız seçildi. Şimdi de map'e geçiyoruz arkadaşlar. Dün de oynadım bu oyunu. Gerçekten çok eğlenceli. O videoya da ulaşabilirsiniz hesabımdan. Evet, parkurumuz geldi. Oyun acayip sarıyor. Çok eğlenceli. Yani saatlerce rahat rahat oynayabilirsiniz ama biraz e, gıcık da etmiyor değil. Hani sinirlenebilirsiniz gördüğünüz gibi. Tam ortaya atlasam çok güzel. Çok güzel. Tamam. Aa, nasıl geçeceğiz burayı? Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, ya. Hı. Hop, mükemmel. Hop. Oyun harbiden çok zevkli var ya. Hani saatlerce oynayabilirsiniz. Online oynuyorsunuz bir de. otuz iki kişi giriyor. Şu an on altı kişi kaldı ama. Birazdan biter. Bu ne yapmaya çalışıyor? Ha, Türkmüş lan. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, bitti. on altı kişi kaldı. Genelde on altı kalıyor zaten, anlamadım. Nasıl oluyor anlamadım. Bonafide. Bak orada zaten bir map daha seçiyor şimdi. Bir bilmediğimiz map gelsin de bakalım ya. Aha, vallahi geldi. Şimdi burada ne yapmaya çalışacak? Bir kere oynamıştım ama sanki. Şimdi sanırsam burada bombalar geliyor aynen. Bombalardan kaçacağız. Bir de köpek balığı mı? Burada beklesem. Çok güzel. Düşme düşme düşme. Hey. Hey. Abo. Oğlum harbiden şey lan. Zor. Düşme. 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 Heh. Ve bu kadar. yedi kişi kaldı. Yalandan yürüme, güven dünyada. Güzel bir şey şöyle eğlenceli bir map gelsin de ya. Bu ne? Burayı biliyor mu? Biliyorum galiba. Oo, burası zor lan. Burası zor zor. Baba burası zor baba. Aa, yes man. Oh shit man.
Geç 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 geç. Çok güzel. Aman. Aman. Ay sıçtık ya. Ya of, ben buraya geçemem büyük bir ihtimal. <laughs> Allah Allah. Bak bekle geçsin. Şimdi. Ana kaybettim lan. Kazanan player'ım bilmem ne bilmem ne. Tüh dur şimdi bir daha yapacağım bir daha. Bu sefer alırız gibime geliyor. Evet map seçiyor. Çok eğlenceli oyun. Arkadaşlarla oynayınca çok iyi olur lan bu. Aha. Burayı bilmiyorum mesela. Yok la biliyorum. Bir önceki videoda oynadıydım. Evet bak ben buradayım. Bonafide. <laughs> Oğlum salak salak şeyler yazmayın. Hayır evet. Okey. Allah belanı. Ya oğlum. Çok iyi. Bura biraz sıkıntı ya. Çok iyi çok iyisin. Aferin bebeğim. Whee! Harbiden çok iyi ha. Köpek balığı. Mistik terim. Mistik bu da Türk lan herhalde. Adamsın eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. on altı kişi var yine. Evet bitti. Bunu alırız gibime geliyor ama. P U B G var ya, P U B G olmaz mı? Evet buzul çağı. Hmm. Burayı seviyorum gibi de sevmiyorum gibi de. Çok kayıyor burada. on altı kişi. Şuna çarpmamam lazım. Bak böyle drift ata ata gidiyoruz. Mükemmel. Kar toplarına çarpma. Bundan sonra açarsın P U B G. Vallahi bilmiyorum ki ya. Video çekiyorum ya bir de. Ya çarpma. Hah, süper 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 süper. Süper süper süper. Ama yayında oynamam büyük bir ihtimal P U B G. Ya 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 yapma ya. Buraya zaten rastgele geçiyorum. Ha.
Yavaş yavaş şöyle git işte ya. Hop. Mükemmelsin. Birinci bitirebilirdik ama ya. Birinci bitirseydik güzel olurdu. Orada çarpmasaydım. David. Türk yok mu lan? Safiye. Mesajı. Ablesi ana. Stumble Guys. sekiz kişi olunca bitiyor ve bitti. Bitti bitti bitti. Ya güzel, sevdiğim bir map gelsin de birinci olalım. Dün iki kere üst üste birinci olduk. Bu ne? Aa bak. Bak bak bak. Şimdi ilk adım ben atayım mı? Atlayın bakalım bebeler, geçin. Şuraymış. Bence burası. Allah belanı ya. Oyun ismi ne? Stumble Guys. Stumble Guys diye yazılıyor. Harbiden çok zevkli oyun, bak yükleyin vallahi billahi. Arkadaşlarınızla da oynuyorsunuz bunu, acayip zevkli oluyor. Geç. Hadi geçin geçin. Oo adam. <gasps> Düşme düşme düşme. Orada değil bence. Ah, ah, Allah ya, geri zekalıyım ben ya. Geç la geç la geç la. Bence bura. <laughs> Ya vallahi. Oğlum bunlar da ah, bir kişi kazanacak. Elendim, elendim. Elendim, elendim. Ya oğlum dün ne güzel kaç şey yaptıydım ya. Kazandıydık. Bu kim? Dost mu? Dost ne kardeşim ya. Dün iki kere kazandım, bugün iki kere elendim. Olmadı böyle. Mağlubiyet yakışmadı. Neyse artık bir dahaki videoda arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. YouTube canım YouTube. Ee, görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.